XO Like'tan hepinize abone arkadaşlar. Bugün zil tuşunu açıyoruz.
Ne diyorsun lan?
Ne diyeceğim bu reis? Like, abone ve zil tuşu istiyorum ya.
Tamam da niye direkt girişte istiyorsun? Yuh ama bu kadar olmaz yani.
Olur olur, niye olmasın? Şu an bu video için çok para harcayacağım XO ailesi. Vallahi aşırı harcayacağım. Çünkü bu videoda yepyeni gelen Mecha Godzilla manyak Nita kostümünü alacağız. Bakın dükkanda, aha burada Mecha Godzilla Nita ve bu kostümü alınca bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Tam iki yüz elmas vereceğiz. Üstüne sonra bakın kutu gelecek. Sonra yine elli elmas istiyor. Bunu da veriyor. Sonra bir sürü kutu veriyor. Bakın bir sürü veriyor. Sonra yine elli elmas istiyor. Sonra yine bir sürü kutu veriyor. Veriyor, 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 veriyor. Bir daha elmas istiyor. Ve en sonunda efsanevi kutu veriyor. Ve bunların toplamı üç yüz elli elmas ediyor. Yani anlayacağınız sekiz yüz T L.
sekiz yüz T L.
Oha lan çokmuş ya.
Ya çok tabi. Ben bu kadar para harcayacakken, ekmek kemirecekken hala XO ailesine abone olmayanlar abone olmasınlar mı?
Like istemeyeyim mi?
Yandaki zil tuşunu da açmasınlar mı? Bu kadar mı zordu? Soruyorum sana bu, bu kadar mı zordu?
Vallahi haklısın ya. sekiz yüz lira veriyorsan bu kadarını da yaparlar yani.
Değil mi ya?
O zaman şimdi dükkana giriyorum bakalım ve Mecha Godzilla Nita'yı alıyoruz. Bu paket bize gerçekten bir sürü kutu verecek. Umarım içlerinden birisi efsanevi olur ve sonra en sonunda bir tane daha efsanevi var. Yani şöyle güzel bir karakter veya güzel bir kostüm çıkarırız. Beleşe gelmiş olur o da. Ve tabii ki aynı zamanda Mecha Godzilla Nita'yı almış olacağız ve çok iyi kostüm. Zaten Mecha kostümlerin hepsi çok iyi oluyor. Bence oyundaki en iyi kostüm serisi yani net. Hani şuna bakın işte, şuna bakın. Bak geliyor Nita böyle sıkıyor. Uy, şuna bak. Manyak bir şey ya. Direkt ben şimdi kaynaklara geliyorum bakalım. üç yüz altmış elmas paketini alıyorum. Mecbur yani, yapacak bir şey yok şu anda. sekiz yüz T L gidiyor. Vallahi gidiyor. Aha tıkladım, gidiyor şu an. <laughs> Ekmek kemireceğim ya. Başarılı dedi ya. Bu ekranı görmek istemiyorum artık ya. Supercell bak, beni duyuyorsan eğer şu elmasları indirim ya, bak geldi şu anda. üç yüz altmış elmasa sekiz yüz lira ne demek ya? Bak fiyatlar şöyle olsa güzel. otuz elmas seksen lira değil sekiz lira olsun. iki bin elmas mesela dört bin lira yerine dört yüz lira olsun. Yani her elmas paketinden bir sıfırı at, hem daha çok kişi alır hem de tüm oyuncular mutlu olur ya. Bu kadar mı zor ya? Soruyorum sana Supercell, bu kadar mı zor? Sizce XO ailesi elmas paketleri daha ucuz olsun mu? Yoruma yazın bakalım. Evet elmaslar daha ucuz olsun veya bence fiyatı gayet iyi falan yazabilirsiniz ama bilmiyorum yani bunun fiyatına iyi diyecek olan var mı aranızda? Çünkü çok pahalı bence. <laughs> Umarım annem sekiz yüz lira verdim diye beni dövmez. Sıra geldi artık Mecha Godzilla Nita'yı almaya, hadi bakalım. O büyük kan iki yüz elmas şu an gidecek. iki yüz adet. Vallahi kostüm pahalı ama gayet güzel yani, ben çok beğendim. En azından böyle dandik kostüme elmaslarımız gitmiyor. Oyunda sürekli oynayabileceğiniz çok güzel bir kostüm. Bayıldım yani.
Nita!
Of şuna bak ya. Alıyorum lan, hadi bakalım. iki yüz elması şu anda verdim ve geliyor Mecha Godzilla Nita. Oy, şuna bak ya. Gördüğüm en iyi Nita kostümü net. Hatta oyundaki en iyi kostümlerin arasına girebilir yani, emin değilim şu anda ama çok beğendim. Seçiyorum direktman. Üstüne üstlük rozetler, oyuncu simgesi ve sprey de verdi. Süper. Şimdi önce Nita ile bir oyuna girelim bakalım. Kostümün gücünü görelim. Güzelliğini, animasyonlarını hepsini görelim. Sonrasında ise kutularımızı açalım bakalım. Bir sürü şu anda kutu bizi bekliyor. Ve sonunda kesin efsane bir kutu bizi bekliyor.
Verdin mi lan sekiz yüz lirayı?
Vallahi verdim bu reis ya. Ama çok güzel bir tane Nita kostümü aldım. Şimdi onu göreceğim.
Yoksa yeni gelen Mecha Nita'yı mı aldın lan?
Onu aldım lan tabi.
Sonunda Nita da Mecha oldu ha. Helal olsun lan.
Vallahi helal olsun. Çok da güzel olmuş ha. Bakayım Nita nerede acaba? Şöyle o bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Nita reis nerede?
Neredesin? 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 Aha da buldum. Seçtim bakalım. Lan ya mutasyonu yok şu an Nita'nın ama olsa var ya süper olurdu. İki tane mekanik Godzilla atardık. Direktman seçtim bakalım.
İşte geldim. Hiya! Hadi bakalım. Beni şimdi yensinler de göreyim.
Hesaplaşmayı direkt seçiyorum ve giriyoruz bakalım. Mecha Godzilla Nita'nın acaba kazanma animasyonu nasıl? Mesela Nita'ya kostüm aldığımızda sadece Nita'ya kostüm almıyoruz. Aynı zamanda Ayı'ya da almış oluyoruz. Bu yüzden resmen tek taşta iki kuş gibi bir şey yani.
Oha hile lan bu.
Hile lan tabi. Şöyle direkt şunu almak istiyorum da burada Doğu Reis de geliyor. Dur bakayım. Ya enerjiyi alma işte ya. Gebertin lan birbirinizi. Oy çok iyi. Enerji aldık beleş. dört oldu. Bunu gebertsek şu an çok iyi olacak ya. Oy geberdi.
İşte bu lan, işte bu.
Vallahi enerjimiz iyi artıyor ha. Biraz daha artırabilirsem direkt ayıyı çağıracağım. Ayı gebert lan şunu. Vur oğlum.
Vuruyorum.
Hadi vur lan, helal olsun sana. Hasan ettim. Oy gebertti, çok iyi. Enerjimiz yedi oldu şu an. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakayım. on bin canımız var. Ayı direkt gebertir mi bakayım, şöyle vurayım azıcık. Ayıyı bir daha çağırırsam salacağım ayıyı. Saldım lan. Hadi ayı saldır. Tam boşa gitti şu an aksesuarım. Oyuna vurdu lan, bize bayağı vurduk. Her vuruşumuz tekerlek gibi vuruyor yani. Karakterin vuruşları çok güzel olmuş.
Çok beğendim, çok güçlü.
Gerçekten sanki kostümün ayrı bir hasarı var gibi duruyor ha. Kazanması da böyle zaten aynı.
Merhaba, ben Günlük Kutu.
Ana günlük kutu açıyoruz lan, bir de ekstra açalım bakalım. Süper Ender oldu. Hop destansı oldu. Ne veriyor?
D P katlayıcı.
Bir de çok hızlı yenileyim bakalım. Acaba yenilgi animasyonu nasılmış onu da görmüş olalım. Direktman gidiyorum beni gebertsinler diye. Merhaba Emz Reis. Beni gebertir misin? Neyse ben seni geberttim şu anda. Tamam neyse gitti öldürdü, süper. Şimdi bakalım nasılmış, bak yenildik şu an. Hop oha uçarak yere iniyor, üzülüyor.
Geberdim ya, tüh.
Üzülme Nita Reis. Sen yenilsen de yenilme animasyonu bile mükemmel. Uçarak iniyor ya resmen.
Çok güzel kostümmüş ya, bayıldım.
Ben de bayıldım valla, çok iyi. Şimdi geldik tekrar buraya. Kutuları açmaya devam ediyoruz. Aha da ilk kutumuz, hadi bakayım. Ender, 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 Süper Ender oldu ve evet, bir şey vermeyecek yani. D P katlayıcı. Ben destansı aldı kutuların bir şey verdiğini görmedim. Yine şimdi elli elmas veriyoruz ve bize buradan altın verdi bin beş yüz tane. Hop gelsin bakalım kutular. Ender, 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 Ender. Hop evet yine.
Bok verdi ya.
Şimdi bu kutuya şu anda dört parmak taktiği yapacağım. Daha önce işe yaramıştı bu bak. Aynı anda dört parmağa basıyorum ve bir anda kutunun ne olacağı belli oluyor bakın. Bastım şu an. Direkt destansı oldu bakın. Bu taktik işe yarıyor. Vallahi işe yarıyor ya.
Destansı oldum.
Bay kutu.
Ha geldim öyle baktım Godzilla'nı almışsın, çok beğendim ya.
Değil mi ya? Kostüm çok iyi değil mi?
Vallahi çok iyiymiş. Şimdi aç beni gideyim, sana üç puanı vereceğim.
Güç puanı verme ya.
O var.
İyi tamam hadi bu sefer çok bir şey istemeyeceğim, hadi git. Bakayım ne veriyorsun? Hop. Aha güç puan değil. Mendy'ye rozet verdi lan. Yani iyi mi oldu kötü mü bilemedim ama. Hadi bakayım devam ediyoruz açmaya. Ender, Ender, Ender. Evet Ender olarak kaldı. Bu güç puanı verdi bu sefer. Ama Baykutu vermedi, bu verdi ya. Sıradaki kutu Ender, Ender, Süper Ender oldu ve kaldı. En azından şöyle bir gizemli gelse şu an var ya, çok iyi olacak. Belki karakter falan çıkar ya. Bu sefer ikili basacağım. Bastım. Oo destansı oldu direkt.
Destansı oldum lan tabii.
Bir daha basıyorum ikili. Şöyle bir gizemli olursun değil mi?
Efsanevi bile olurum.
Abartma lan, bence olmazsın ya.
Olurum sen baz.
E sen basıyorum, sen gizemli ol bana yeter o. Bastım bakayım.
Bak ya.
Yani şey...
Ne oldu? Efsanevi diyordun.
Efsanevi olamadık yani, ne yapalım şimdi?
Hadi git. Açtım seni, git. Ne veriyor? Oo lan. Oha. Oyuncak bebek Jessie kostümü verdi lan. Vallahi çok iyi. Yani kostüm aşırı iyi değil.
Güzel.
Ama kostüm vermiş olması Çok iyi. Çünkü bildiğin destansı kutu yani. Normalde bir şey vermez ama verdi şu anda. Bir daha şimdi elli elmas vererek iki bin altın daha alıyoruz yani mecbur. Gidiyor elmaslarımız. Daha yeni aldık hepsini ama gidiyor ya. Bir tane daha kutu bakayım. O sefer üçlü basıyorum. Bastım. Ender olarak kaldı. Bir daha basıyorum üçlü. Hop açılıyor. Evet, hiçbir şey gelmedi. Tek tek basacağım bakalım. Bastım. Yok. Bastım. Yok. Bastım. Bir daha bastım. Kaldı. Neyse bakalım. Belki bir şey verir. Tıkladım bir daha bakayım. Hadi gelir mi? yüz kredi. Oo bayağı iyi lan. Feng'i açıyoruz. Şu an var ya, Feng'i açsak çok iyi olur ya. Vallahi çok iyi olur. Çok güçlü karakter. Feng çok güçlü. Süper Ender. Evet kaldı böyle. Hadi git git ya git. Süper Ender kutu görmek
İstemiyorum. Ender de görmek istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
en az destansı istiyorum yani. Diğerleri kötü. Boklu diğerleri boklu.
Osuruk.
Dörtlü taktiği yapıyorum bakalım. Bastım. Evet bir tane basamamışım. Bir daha bastım. Süper Ender. Tüh ya. Ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor ya. Bu kadar çok kutu var lan yuh.
Ne ayıp oluyor lan?
Ayıp oluyor tabi.
Niye?
O kadar açıyorum. Bir gizemli gelmedi.
Tamam işte ben geldim.
Sen gizemli misin?
Bana hep çok gizemlisin derlerdi.
Yine bu mal kutulardan ya. Bak bana şu ben çok gizemliydim, destansıydım. Bu şakaları yapmayın artık. Kutu olarak senin üzerinde gizemli yazıyor mu onu söyle bana. Yok ben çok gizemli karakterim var. Yok ben işte annem gizemli diyor falan. Yok olmaz öyle.
Yok lan gerçekten gizemliyim.
İyi bakalım göreceğiz. Ya gizemlisin.
Ya da yalancısın.
Ee, şey.
Açıyorum bakalım. Tıkladım ikili Ender. Bir daha tıkladım. Bir daha.
Bu ne ya?
Demek ki yalancıymışım ha ha ha.
Yürü git lan.
Şapalığa bir koyacağım bunlara, görecekler ya. Hep kandırıyorlar. Ben anlamıyorum yani. Bu kutuları bu yalanı kim öğretiyor bu kadar? Ender, Ender, Ender. Yuh Ender ya. Ender kutuları hiç sevmiyorum. Çok kötüler. Yani yirmi beş güç puan veriyor. yirmi beş ne ya? Bir karakteri böyle maxlarken bin dört yüz tane falan istiyor. Yuh yani. Bu kadar olmaz ya. Süper Ender hadi elli veriyor. Bu da kötü gerçi. Destansı iyi. Valla destansı kral ya. Destansının üzeri iyi. Diğerlerini sevmiyorum. Yoruma yazın arkadaşlar siz de en sevdiğiniz kutu başlangıcı neresi yani? Ender'i seviyor musunuz? Veya mesela ben en az Süper Ender'i seviyorum. Veya mesela ben Destansı'yı bile sevmiyorum. En az gizemliyi seviyorum falan diye yazın. Mesela ben Destansı'yı seviyorum. Destansı ve üzeri güzel. Ama diğerleri çok güzel değil bence. Yine elli altın. Hadi bakalım. Son iki kutumuz kaldı. Ender, Ender, Ender. Olmadı ya. Bir tane bile gizemli yok ya. Artık son kutu geldik.
Bu ses.
Hayır hayır hayır. Yaşlı kutu bu ya.
Tuvalet.
<laughs> Tuvalet yok.
Altıma mı sıçayım?
Altına sıçma. Gizemli ol.
Gizemli mi? En son bin dokuz yüz seksen yılında gizemli oldum.
Yuh.
O zaman Brawl Stars yoktu ya.
Ha ben he, Brawl Stars yokken bile başka oyunlarda kutuluk yapıyordum. Oralarda gizemliydim yani.
bin dokuz yüz seksen yılında oyun var mıydı lan?
Atari vardı. Oralarda kutuydum yani ben.
Allah Allah.
Vallahi bu da çok it bir yaşlı kutuymuş. Açıyorum bakalım. Ender, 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 Ender. Yuh ya.
He, yaşlandık artık, ne yapalım şimdi?
Git ya git vallahi git. Artık ama geldik efsanevi kutuya. Şimdi bu büyük an. iki bin beş yüz altını alıyorum. Tam elli elmas, hadi bakalım geldi. Oy güzel. Altın miktarı iyi ama işte çok elmas gidiyor.
Tıkla hadi tıkla.
Oha efsanevi kutu reis. Çok heyecanlanıyorum ya görünce şunu. Tıkladım bakalım. Ne geliyor? Oy efsanevi kutu.
Efsaneviyim lan ben. Ezik miyim?
Sen kralsın kral. Bak çok isteğim yok. Karakter veya kostüm, tamam mı? İkisinden biri.
Sen rahat ol, o iş bende.
İyi bakalım o zaman tıklıyorum. Acaba efsanevi kutunun içinden ne gelecek? Bu büyük an en iyi kutu bu. Daha üstü yok. Brawl Stars'ın en üst kutusu. Tıkladık bakalım ne geliyor içinden.
Neden Supercell? Neden bana bunu yapıyorsun?
Ayıp olmuyor mu?
Yani en azından aksesuar vermedin, teşekkür ediyorum. iki bin altın değerinde güzel bir yıldız gücü verdin. Çok kötü değil ama kötü. Bu ne ya? iki bin altın ya. En azından hiper şarj verseydin beş bin altın değeri var ya. Ama neyse, en azından beleş iki bin altın değerinde, yani yıldız gücü yıldız gücüdür. Yine de iyi. Bakalım neymiş? Gale'in kar topları düşmanları sıfır buçuk saniyede yavaşlatma etkisine sahip olur. Oha bak işte bu vallahi çok güçlü. Yıldız gücü gelmiş ama çok iyi bir yıldız gücü gelmiş. Bu Gale'i aşırı güçlendiriyor. Çok beğendim yani. Yıldız gücü olarak bayağı iyi. Aha da hepsini açtık vallahi. Hem Mecha Godzilla'nın Nita'yı almış olduk, hem de bayağı kutu açtık. Güzel altın da kastık. En son efsanevi kutudan da yani maalesef yıldız gücü çıkarttık ama en iyi yıldız gücüden birisini çıkarttık. O yüzden sevindim yani, beğendim yıldız gücünü. Sizce kostüm nasıl, beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Yoruma fikrinizi yazın. Çok eğlenceliydi. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip xo alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.